Çekilişimize katılmak isteyen arkadaşlarımız ilk önce abone olup bu videomda 3 tane anahtar kelime var. İlk yoruma yazanları çekilişe dahil ediyorum. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, gurbetteki Aykutunuzdan yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun da amacı arkadaşlar, yavruluğun içerisindeki moli balığımın ikinci kez doğum anını izleyeceksiniz. Ben zaten ne zaman doğuracağını bildiğim için her videomda söylemek istiyorum. Yavruluğun içerisine alıyorum. Bu şekilde yavru kaybım olmuyor. Bir de ekstradan da bir moli balığım veya lepistes balığım ne zaman doğurduysa ekstradan bir kağıda not alıyorum. O gün gelmeden önce yavrunun içerisine alıyorum. Bu şekilde dediğim gibi yavru kaybım olmuyor. Sizlere de tavsiye ederim. Dün akşam moli balığımızı yavrunun içerisine aldım. Sabah kalktım, sabah bir şey yoktu. Bir abimle gidip geldiydim 2 saatliğine. Geldiğimde bir baktım. Şu an görmüş olduğunuz gibi moli balığım doğum aşamasında doğum yapıyor. Işığı açtım ki sizlere de bu anı göstermek istedim. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız için benim balığım ne zaman doğacak, nasıl doğacak arkadaşlar. Bir nebze o arkadaşlarımıza yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize. Doğum yapan balığı izlemek bana çok keyif veriyor. Yani en iyi şeylerden bir tanesi diyebilirim. Şimdi arkadaşlar her videomda anlatmak istiyorum. Diğer videolarımda da var. Benim balığım ne zaman doğru hakkında. Şuraya link bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Şu an doğum aşamasında olduğu için benim moli balığım, onun üzerinden sizlere birkaç şeyler söylemek istiyorum. Hem bu anı sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Hem de bilgiler vermeye çalışacağım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar balığımızın kuyruk yapısı biraz daha aşağı doğru eğilimli. Ve göz bebekleri arkadaşlar biraz daha büyük ve daha hantal davranıyor şu an. Ve anüs kısmında da beyaz bir çıkıntı var. Ve karnı çok arkadaşlar geniş. Yani bombeli. Yani bunun içinde balık hamile olduğunu gösterir. Eğer bu anüs kısmı o beyaz çıkıntı ne kadar fazlalaşırsa bilin ki doğum anı o kadar da yakındır. Şu an arkadaşlar benim balığım doğuruyor gördüğünüz gibi. Ara ara sizlere de çekmek istiyorum. Bir yandan böyle konuşuyorum. Siz arkadaşlar balığa çok dikkatli bakarsanız zaten anlarsınız nasıl doğurduğunu. Şu an yavrunun altındaki yavrular yeni doğmuş arkadaşlar. Bir dakika falan o şekilde kalırlar. Sonra da suyun üzerine çıkarlar. Bu esnada kesinlikle balığı strese sokmamamız lazım. Yani ışık dahi bile açılmaması lazım. Ama ben sizlere bu anı çekmek istediğim için o yüzden ışığı açtım. Birazdan ışığı kapatıp balığı rahat bir şekilde doğumunu sonlandırasıya kadar bekleyeceğim. Ve şurada arkadaşlar bir soru olabilir.
Anne balık yavruları yiyebilir mi diye. Arkadaşlar çoğunlukla yemez. Yani 2 gün boyunca bence benim kendi görüşüm, bu zamana kadar yaptığım herhangi bir sıkıntı olmadı. Anne balık kesinlikle yavrularını dokunmuyor. 2 gün boyunca bir şey olmuyor. Ama 2 gün sonrasında da anne balığı alıp ekstra bir tankınız varsa veya bir ayrı bir kaba alabilirseniz orada anne balığa biraz daha vitamin ağırlıklı artemia, bezelye, brokoli gibi canlı yem, gerek sebze yem takviyesi yapılırsa çok daha iyi olur. Çünkü anne balık doğuma başladığı zaman halsiz ve güçten arkadaşlar düşecektir. Bu yüzden bu şekilde yem takviyesi yapılması lazım. 2 günün ardından normal ana tanka bırakılabilir. Yavru balıklarımızda bahsedecek olursak şuraya bir tane arkadaşlar link bırakıyorum. Yavru balıkları nasıl hızlı büyütebiliriz? Bununla alakalı birkaç tane video çekmiştim. Oradan da daha detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ve burada da söylemek istiyorum. Yeni doğan yavrular ilk gün yem atmanıza gerek yoktur. Çünkü anne karnından çıktıkları için ilk gün yem atmasanız arkadaşlar bir şey olmaz. Ama ikinci günden sonra azar azar tabii yavru balık yemi olması lazım. Bu şekilde ara ara ve sık öğünlerle besleyebilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız müddetçe arkadaşlar yavru kaybınız olmayacaktır. Ve eğer imkanınız varsa ne kadar geniş bir yerde yavru balıklar bakılırsa o kadar hızlı büyüyeceklerdir. Eğer dar bir alanda büyütmeye kalkarsanız arkadaşlar biraz daha geç büyüyeceklerdir. Bazıları erken olgunlaşır, bazıları küçük kalırlar. Bunun gibi sebeplerden dolayı arkadaşlar sıkıntılar meydana gelebilir. Ve şu an aklıma bunlar geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla, daha detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız benim kanalımda bütün sorulara elimden geldiği kadar cevap vermeye çalıştım. O videolarımı izleyebilirsiniz. Şu an akvaryum içerisine bakacak olursak Allah'a şükürler olsun Molly ve Plati arkadaşlar yavrularımız çok hızlı bir şekilde büyüyorlar, sağlıklı bir şekilde. Suyumuzun sağlığı yerinde, haftalık su değişimlerimizi aksatmadan yapıyoruz. Temizliğimize önem veriyoruz. Bir arkadaşlar şuradaki gördüğünüz Dalmaçyalı Molly'den yavru alamadım. Çünkü onun eşi arkadaşlar öldü. Bir tane daha onun yanına eş alıp ondan da yavru almak istiyorum. Şu an elimde Molly ve Plati yavruları biraz daha yoğunlaştı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ben buradan da ekstradan da satmaya başladım.
5-10 arkadaşlar değişiyor bu balık sattıklarım. Ama şu an lepistes daha fazla sattım. Lepistes'in yavrularını almak istiyorum. Şu an 2-3 tane arkadaşlar hamile. Bir de ekstra farklı türlerden de lepistes balığı almak istiyorum. Daha farklı cins, daha fazla lepistes çeşidiyle üretmek istiyorum. Tabii elimdeki olan imkanların en iyisini yapmaya çalışıyorum. Çünkü bizim burada benim akvaryum ebatları biraz daha küçük. Bu da evin biraz küçük olması nedeniyle. Çünkü evimizin içi yani büyük bir akvaryumu kaldırmayacak çünkü. Bu elimdeki akvaryum bile zor sığdırdım. Öyle söyleyeyim size. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha da büyütmeye arkadaşlar çalışacağız. Bu arkadaşlar hobi. Bundan ben kesinlikle bir kar amacı gütmüyorum şu an için. Sadece hoşuma gittiği için ben bu hobiyle uğraşıyorum ve bildiğim şeyleri de sizlere aktarmak istiyorum. Faydalı bir video oluyorsa ne mutlu bizlere. Belli bir emek veriyorum arkadaşlar. Takip edip abone olmayı unutmayınız. Bildiklerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadarıyla. İnşallah sıkılmadan izliyorsunuzdur. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.